Selam gençler, ben Orhan Dilli, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla beraber Minecraft hayatta kalma zorluklarının yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Neyse lan ben kasılmaya gidiyorum, hadi eyvallah.
Ver bana be.
Niye?
Ver ver.
Ha. Bir de bana demir kazma yapma şansın var mı ya? Kazmam taş.
Hayır.
Niye? Oç.
Ne diyorsun lan? Kapıyı kapa.
Dur. Lan dur dur, geçme önüme. Heh, kapattım. He. Bu ne? He tamam anladım. Tamam.
Orhan köpeğe ver köpeğe.
Tamam. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük. Ananı sikeyim.
Oğlum sen annene söyleyeceğim ben.
Niye?
Ayıp ayıp şeyler diyorsun.
Ne alaka?
Yemekleri bana versene.
Ha?
Yemekleri ver bana.
Ha? Zırhlar için sağ ol bu arada.
Herhalde.
Ekmek varmış kanka, aldım. <laughs> Aldım ekmekleri biraz. Dur hatta şöyle yapayım da yarısını bırakayım.
Bir tane köy buldum lan ben oğlum.
Bu kaça kaçak oldu ya. Kaça ne? Kaça kaçaklık an 2 4
Orhan.
6 8 efendim.
Madene.
Tamam ben birazdan geleceğim. 9 10. Sen neredesin? Madene mi girdin sen? Sesin gelmiyor.
Evet ben çok yakınım, sen gel bana.
Bizim maden girişi neredeydi? Ben hatırlamıyorum.
İsmime bak.
Tamam ismin. Ha tamam maden girişini buldum ben. Geliyorum. Tamam geldim. Gel kazak. Demir kazma da var bende.
Orhan sana bir bak derim.
Efendim?
Burada kim var? Aa Orhan var lan.
Aa lan geldin mi sen? O ne ya? Da bakın mı?
Orhan demir var.
Doğukan neredesin? Doğukan. Doğukan.
Kal.
Sen neredesin? La burası neresi? What the Doğukan şu an nerede olduğumu bir bilsen var ya bak.
Buraya Emir'le gelmiştik.
Aa sen neredesin?
Gel.
Oğlum sen nereden geldin ne ara? Ve Enderman sana mı saldırıyor?
Lan patlayacak.
Ne alaka?
Bir dakika, ben bu anı bir yerden hatırlıyorum.
Bizim birazcık daha aşağı gitmemiz lazım.
Tamam, ben aşağı kazıyorum o zaman.
Neredesin sen?
Ben nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Ben kazıyorum böyle dümdüz.
Orhan lan buran nere?
Dur bir dakika, yukarıya ben şu makale kumaş şu ha.
Lan bura nere?
Ben de bilmiyorum işte, ben kazıyordum.
Salak mısın? Ben sana kaz dediğimde böyle mi anladın?
Evet. Lan önümdesin şu an.
Orhan.
Kıpırdama dur.
Kafanı sikeyim.
Bana niye diyorsun? Ben böyle bir yere varırım galiba ya.
Altın.
Evet Doğukan. Oha lan elmas buldum. İstemeden elmas aldım.
Kanka ben kazarım.
Lan burada elmas var.
Lan kimse elmasıma çökmesin, canınızı okurum. Sen evet.
Lan vurma bana, vurma.
Emir ananı Oha lan vardığın yeri mi buldunuz? Dal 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 dal.
Ya abim buldu işte.
Evet gençler, bu video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Orhan beni al, beni al, beni al. Bak bak beni al, beni al.
Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirim zilini açıp yorum
Artık ben.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
bırakmayı unutmayın.
Bugünlük bu videomuz bu kadardı.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize görüşürüz.